Efendim, Dokurcun yolu üzerindeyiz ama çok enteresan bir yere geldik. Bir değirmene geldik. Bu değirmeni de bir ablamız çalıştırıyor. Çok enteresan bir değirmen ama bunun yanında ablamızın da yaşı itibariyle kendi de böyle bir işi yaparak ayrıca o da enteresan bir konumda. Ablacığım, sizi bir tanıyabilir miyim?
Tanıyabilirsin. Yaşım 85.
Maşallah.
Burada gönül eğliyim.
Burasını sen mi işletiyorsun?
Ben işlediğim.
Yardımcın falan var mı kimse?
Var var, geri yardım edenler oluyor da.
Hı hı.
Ha, onlar işe gidiyorlar. Ben burada görev yapayım.
Kaç senedir değirmencilik yapıyorsun?
60 senedir değirmencilik yapayım.
60 sene.
60 senedir.
Efendim dile kolay 60 sene ablamız.
60 sene.
İsim ne demiştik efendim?
Melahat.
Melahat abla. Evet, 60 sene maşallah. Peki burada neler yapıyorsunuz efendim?
Her şey yaparız buralarda. Her şey olur.
Yani her şey derken kaç çeşit ürün öğütüyorsunuz?
Ürün çok, misir, arpa, buğda.
Buğday, arpa, mısır. Hı hı.
Ne gelirse onu ödüyor.
Evet. Peki
Derken.
yılın kaç ayı çalışıyorsunuz?
Ya kışın Ağustos'tan Mart'a kadar çalışır, ondan sonra duraklar. Minnet zarasını öğüdür, gider eve.
Genelde halk dilinde alışılmış bir söz var. Bu değirmenin suyu nereden geliyor?
Değirmenin suyu yayladan geliyor. <laughs> Yayladan geliyor, yayladan.
Bu değirmenin uzak değil mi efendim?
Değirmenin suyu uzak. He.
Tabii bu değirmen sonuçta su ile çalışıyor değil mi efendim?
Suyla, evet, evet.
Tek sermaye su değil mi bunda?
Su, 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 başka bir şey yok, su.
Evet, su olduktan sonra bu değirmen durmaz yani.
Sonra durmaz, döner.
Peki bunları nasıl bir ücret karşılığı mı yapıyorsunuz yoksa işte pay karşılığı mı?
Para veren para veriyor, para vermeyen alıyorsun ne hakkın varsa.
Hı hı.
Elin misilini alamazsın hep.
Hı hı.
Hakkın neyse onu alırsın, ona kanaat gelir, oturursun aşağı.
Sonra siz onları başkasına mı satıyorsunuz?
Ya satarık, yeri hayvanlara veririk, yani tüketirik.
Nasıl? Anladım. Evet. Peki günün kaç saati bu değirmen çalışıyor?
Sabahtan akşama kadar çalışıyor. Şimdi su yaprak dökümü. Su çok gazel akıyor sudan. Biraz zorlaştık ha şimdi. Çeviremeyecek bir ay herhalde, bir ay bırakacak herhalde bu şeyden kadar.
Şimdi yaprak dökümü dedin.
Ya yaprak döküyor, suya geliyor.
Tıkıyor yani suyun akışını.
Habile parmaklıkları tıkıyor.
Anladım.
Yani zor.
Dolayısıyla değirmene su gelmiyor.
O zaman evet, evet.
Gelmeyince de değirmen çalışmakta zorlanıyor.
O hemen git. Su gelmedi mi de hemen durur, sen de gider evde oturursun.
Evet. <laughs> Evet.
Bu kadar basit.
Peki bu değirmencilikle ilgili mutlaka güzel anılarım vardır. Neler gelir aklına?
Hiç
Bize Neler anlatmak istersin?
Ne anladığım değirmenden? Ben daha başka bir şey görmedim ha. Gel değirmene git eve, gel tarlaya git eve. Bizim daha başka bir anlatacak bir durumumuz yok buralarda. Ne anlatalım?
Benden başka gelen oldu mu sizinle röportajlar yapmaya?
Oldu. Oldu, oldu, oldu. Üç defa geldiler.
Ben dördüncüsü müyüm?
Herhalde Adapazarı'ndan geldiler.
Ne güzel.
Akyazı'dan geldiler. Her taraftan yayın yaptılar.
Ama
Benim bu şeyim ta dış devletlere gitti. Anladın mı? Bunu duyan arabasını aldı, onu almaya geldi buraya.
dolayısıyla sen burada un da satıyorsun.
Onu da satayım.
Evet, ne güzel.
Onu da satayım. Bir şeyler yapıyor işte. Uğraşıyor.
Evet, şimdi efendim dediğimiz gibi yaş kaç demiştin? 80?
85.
85 yaşında. Ben 75'im. 10 yaş büyük ablamız bizden.
10 yaş.
Ama helal olsun, elinde bastonu ama işini alem bırakmamış. Ona rağmen bu işi tek başına
Şimdi bırakmamın sebebi ne bileyim mi? Evde dursam hep ihtiyarlama değil.
ihtiyarlayacaksın değil mi?
Döşeğe düşerim.
Ne yaparsın?
Döşeğe düşerim.
Ha.
Onu döşeğe düşmeyeyim diye gezeyim ben buralarda. Anladın mı? Döşeğe düştüm mü olurum bir külünç.
Yaşa.
Anladın mı?
Ben de zaten onun için çalışmaya çalışıyorum.
İşte çalışın, uğraşayım çalışmaya işte. Halım gücüm yettiği kadar, döşeğe düşene kadar uğraşacak.
Allah uzun ömürler versin diyelim. Kaç evlat var efendim?
Benim 8 tane evlatım var, 5 tane oğlum var, 3 tane kızım var.
Torun Allah bilir.
Torunu saymadım, sayısını bilmeyeyim çok. Torundan toruna, torundan toruna.
Evet, evet.
Torun çok.
Maşallah, maşallah.
Torun çok.
Peki, teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Bize bu imkanı verdiğin için.
Ver, tamam.
Allah daha da uzun ömürler, sağlıklı ömürler versin.
Çok uzun ömür de istemiyorum.
Niye?
Çekmek var bunun derdini. <laughs> Derdini çekmek var.
Evet, evet efendim. Gördüğünüz gibi değirmenin içinde güzel bir röportaj yapmaya çalıştık. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağlıklı günler diliyorum.
Ben de teşekkür edeyim. Sağ olun, Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Sizi de gördük, değirmenimizi de gördün. Bizi de gördün. Nasıl olduğunu da gördün, onu da gördün. Sana da siz uğurlar olsun.
Teşekkür ederim.